Evet değerli dostlar, güzel insanlar, tekrardan herkese merhabalar. Şimdi çok güzel bir konumuz var. Yenilenebilir enerji sektörünü düelloya tabi tutacağız. Bakalım hangi yenilenebilir enerji şirketi düelloyu kazanacak? Aslında sektör düellosu diyebiliriz. Bu düelloda söyleyeceğimiz kalemler bizim için önemli olacak. Hemen şöyle bir başlayalım. Şurada mesela hangisini yazacağız? Galata Wind diyelim. Ondan sonra buraya da ne diyelim? Bunun karşısına yani zaten teker teker hangisi kazanırsa onu alacağız. Bunun karşısına AYEN Enerji alalım. Şimdi aslında ikisini de çok beğeniyorum. Ama şöyle bir yapalım. Evet. Şimdi burada sarı ışık yanıyor. Yani düellonun kazananı Galata Wind'tir değerli dostlar. Ama şimdi bir içerisine de bakmak gerekiyor. Bir içeriğine de bakmak gerekiyor. Şimdi derleme anlamında FK'sı en düşük Galata Wind'miş. Perspektif fiyat kazancı Galata Wind'miş. Piyasa değeri bölü defter değerine göre AYEN Enerji'ymiş. Firma değeri bölü FAVÖK AYEN Enerji. Net borç FAVÖK Galata Wind. Hisse başına kar AYEN Enerji. Perspektif hisse başına kar AYEN Enerji gidiyor. Burada karlılık oranlarına baktığımızda Galata Wind'in daha karlı bir şirket olduğunu görebiliyoruz. Borçluluk yapıya baktığımızda da Galata Wind gayet cari oran, kaldıraç oranı ve finansal borç oranı AYEN'den daha güzel olduğunu görebiliyoruz. Ve Galata Wind burada düelloyu kazanmıştır. Ama bu demek değildir ki AYEN Enerji'yi beğenmiyoruz. Özellikle bir, zaten bunun videosunu çektim. Yani bizim Türkiye'de elektrik fiyatlarının 100-150 dolar bandı arasında satışı gerçekleştirirken yurt dışında 1000 dolarları görmüş bulunmakta ki AYEN'de yurt dışına elektrik üretimini satıyor. Bu da AYEN Enerji'nin önümüzdeki bilançolarda buradaki çarpanlarını, karlılık durumunu daha üst seviyeye taşıyabilme olasılığı doğuruyor ve o yüzdendir ki fiyatı 10 TL'den işte 30, 40, 50, 60, 70 TL'ye gidebilme ihtimali doğacaktır. Onu da bir belirtmek gerekiyor. Yani bu evet Galata Wind kazandı diye AYEN kötü anlamına gelmiyor. Sadece şu anki değerleme yöntemine bakıyoruz. Hemen şöyle tekrar bir bakalım genel itibariyle bir başka bir hisseyi daha ekleyelim buraya. Hangisini ekleyelim efendim? Aydem'i ekleyelim. Bakalım Aydem nasılmış?
Evet, Aydem'e göre baktığımızda Galata Wind yine Galata Wind. Yani karlılık oranlarına baktığımızda, cari oranlarına baktığımızda Galata Wind gayet Aydem'e göre daha iyi olduğunu görebiliyoruz. Bunun yanına hemen bu güneş panellerini ekleyelim mi? Smart G'leri. Bunlar gerçi yatırım yani biraz daha pahalı bir şekilde fiyatlanıyor. Ama sektör tamamıyla bu iki şirkete kayacak gibi, Smart G ve Gesan'a. Onun da videosunu çekmiştik. Şöyle bir bakalım tekrardan. Şöyle Gesan'ı da karşılaştıralım. Çünkü Galata Wind yine öndedir. Evet, Galata Wind'e baktığımızda Galata Wind tamamıyla şu an birinci sırada yer alıyor, değil mi? Ya işte bu program insanın elinin altında olduğu zaman aslında hangi şirketlere yatırım yapacağını o anki, yani bilanço geldikten sonra o an hangi şirkete yatırım yapabileceğini şıp diye anlayabilecek duruma. Yani şirket sana hangi şirketin daha iyi olduğunu sana tek kalemlerle teker teker. Tabii buraya farklı farklı menüler ekleyeceğiz. Dediğim gibi yarın değil, yarın bunun lisansını alacağız nasip kısmet olursa. Artık bu şirket, yani bu hub kurumsal bir hub olacak. Yani böyle güzel bir hub olacak. Hemen şöyle bir bakalım başka şirketler var mı? Böyle yani Zoren zarar açıkladı diye buradaki veriler tam çıkmayabilir. Biraz sıkıntılı olabilir ama Zoren'i de ekleyelim. Zaten hani Zoren burada veriler yok yani hepsi zarar. Yenilenebilir enerji tarafına geçiş yapan Orge'ye bir bakalım. Evet, Orge Galata Wind'i geçtiğini görebiliyoruz ama hangisinde değerleme yönünde geçmiş. Karlılık oranında henüz Galata Wind'i geçen bir şirket yok. Yani karlılık oranları çok muazzam. Brüt kar marjı %80'lerde, 86'larda FAVÖK marjı var. Net kar marjı %101 seviyesinde, aktif karlılık 30. Gayet güzel. Ama değerleme oranı anlamında Orge hem küçük hem de daha önü açık bir şirket olduğunu düşünüyoruz. Özellikle önümüzdeki 3-4 yıllık süre zarfı içerisinde Orge'nin çok ciddi seviyelere gelebilme ihtimali söz konusu olabilir. Bunun da videosunu çektik. Bunu da değerli dostlarımıza paylaştık. Bu şeye bakalım. Huner'e bakalım. Bakalım. Evet. Galata Wind ile Huner'i karşılaştırdığımızda Galata Wind gayet önde olduğunu görebiliyoruz. Bir de Huner ile şeye bir bakalım. Neydi ismi? Orge'ye bir bakalım. Çünkü Orge ile Galata Wind'de Orge kazanmıştı. Evet, burada da Orge kazanmış. Huner ile şeyi karşılaştıralım. Karye ikizi.
Ona bir bakalım. Çünkü sermayesi düşük. Evet, Karye daha uygunmuş. Daha uygunmuş. Karlılık oranlarında hem değerleme yöntemi anlamında perspektif FK'sı hangisi? Evet, bu daha iyiymiş. Genel itibariyle işte Galata Wind, Orge, Huner Karye bunlar daha iyi olduğunu görebiliyoruz. Bir de buraya şimdi GWind yazalım. Galata Wind yazalım. Bir de buraya ODAŞ ekleyelim. Bakalım ODAŞ nasıl bir performans sağlayacak bize. Genel itibariyle ODAŞ'a baktığımızda evet, yani Galata Wind zirveyi bırakmıyor açıkçası. Sadece işte yenilenebilir enerji anlamında eğer ki Orge'de dahil olur ise Orge bir tık önde olabilme durumu söz konusu olabilir. Ama şu an elektrik taahhüt işinde olduğu için tam böyle işte Galata Wind'de denk değil gibi duruyor. Ama eğer ki yenilenebilir enerji anlamında işler aldığı an itibariyle, yatırımlarını yaptığı an itibariyle burada direktmen Orge bizim için enerji anlamında önemli bir değer olarak karşımıza çıkıyor. Ama Galata Wind'e baktığımızda Galata Wind ciddi anlamda fark atıyor. Özellikle karlılık anlamında şirket üzerinde hisse tanımıyor. O yüzden yenilenebilir enerji anlamında Galata Wind hala önde götürdüğünü söyleyebiliriz. Ya hocam 6 TL'den gitmiş. Bir şirket 6 TL'den 100 TL'de gitse o şirket pahalı yapmaz. Yeter ki şirketin sektörünü bilmek gerekiyor. Yapmış olduğu yatırımlarını bilmek gerekiyor. O yüzden Galata Wind şu an bu düellonun sahibi. Galata Wind genel itibariyle şampiyonluğunu hak etti. Aslında şöyle bir şey de yapsak, böyle burada kıyaslama yaptıktan sonra böyle bir havai <laughs> fişekler falan atlasa o da güzel olur. Programı daha da güzelleştireceğimize inanıyorum genel itibariyle. Yani Galata Wind hala güzel. Peki Galata Wind'i çıkaralım burada. AYEN'i ekleyelim. AYEN ile ODAŞ bakalım. Evet, ODAŞ götürdü. Peki ODAŞ ile Aydem'e bakalım. ODAŞ. Peki ODAŞ ile Orge'ye baktık mı? Hatırlamıyorum. Orge. Hani peki AYEN ile Aydem'i karşılaştıralım.
AYEN değil mi? Burada da hangisi? Aydem yazalım. Evet, AYEN daha iyiymiş. Daha güzelmiş. Yani genel itibariyle. Peki Smart G ile GESAN'ı karşılaştıralım. Gerçi bunu videosunu çekmiştim. GESAN daha yani derleme anlamında GESAN daha uygundu. Ama GESAN, Smart G'nin de Smartgi'nin de kök yani hücre anlamında yatırımları var. Kendi panellerini oluşturuyor. Bu da önümüzdeki zaman dilimi içerisinde çok farklı seviyelere gelebileceğini gösteriyor. GESAN'da halka arzı olduktan sonra Europower değil mi? Europower halka arz olduktan sonra GESAN artık burada ikinci sıraya atılır. Europower'a tutunacağız. Özellikle Europower izahname açıklandıktan sonra ben onun videosunu çekeceğim. Yani mutlaka katılacağım şirketler arasından yer alıyor. Çünkü daha halka arz olmadan deli gibi işler aldığını görebiliyoruz. Bu da önümüzdeki zaman dilimi içerisinde daha güzel seviyelere gelebilme ihtimali söz konusu olacaktır diye düşünüyoruz. Yani GESAN eğer ki 3x, 4x, 5x yaptıysa bu büyük ihtimalle 1-2 yıl içerisinde 10x yapabilme durumu da söz konusu olabilir. Çünkü iş ihale tamamen Europower'ın üzerinde olduğunu söyleyebiliriz. Evet, genel itibariyle Galata Wind, ODAŞ listeyi başta götürüyor. Bir de bunun yanında parantez içerisinde Orge'yi de eklemek istiyorum. Orge gayet olumlu sonuçlar verdiğini görebiliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Sadece işte karlılık oranlarını, borçluluk oranına bir düelloya tabi tuttuğumuzu belirtmek isterim.